Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit, eşi Fahriye Evcen ve yakışıklı oğlu Karan Bebek'le güzel bir video paylaştılar. Fahriye Evcen bu videoyu kendi Instagram hesabında paylaştı. Videoyu tam paylaşamasak da böyle güzel bir kare çıktı ortaya. Nihayet üçü birlikte bir aile olarak bir video paylaştılar arkadaşlar. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in e, üzerlerindeki e, giysileri de dikkat çekti. E, giysilerin birbiriyle uyumu gerçekten çok iyi olmuş. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.